Sergen Yalçın yönetiminde iç sahada ilk maçında Başakşehir'i konuk eden Beşiktaş, sıfır bir yenik duruma düşmesine rağmen karşılaşmayı iki bir kazandı. Oyuna sonradan dahil olan Cengiz Ünder, attığı golle Beşiktaş'a galibiyeti getirirken Sergen Yalçın'ın genç golcü hakkında aylar önceki açıklamaları sosyal medyanın gündemine oturdu. Süper Lig'de beşinci hafta karşılaşmasında sahasında Başakşehir'i konuk eden Beşiktaş, Sergen Yalçın yönetimindeki ilk karşılaşmada rakibi karşısında sıfır bir yenik duruma düşmesine rağmen müsabakadan iki ila bir galibiyetle ayrıldı. Süper Lig devleri fesihlere servet harcadı, iki bin on dokuz yılından bu yana otuz sekiz milyon euro. Kartal'a galibiyet getiren isim Fenerbahçe'den kiralık olarak transfer olan Cengiz Ünder oldu. Genç golcü, oyuna sonradan dahil olduğu müsabakada Beşiktaş'a galibiyeti getiren golü attı. Yıldız golcü böylece Süper Lig'de iki Mart iki bin yirmi dörtten bu yana ilk kez gol sevinci yaşadı. Cengiz Ünder'in Beşiktaş'a galibiyeti getirmesi sonrasında Sergen Yalçın'ın aylar önce Ünder hakkındaki açıklamaları sosyal medyanın gündemine oturdu. Yalçın, Ünder için, Cengiz'i bir ayda ligin yıldızı yaparım demişti.